Altına girmiş.
Nereye tellerin altına
Abi bir şey diyeceğim ya, tepeli güvercin Tuncay değil miydi?
Hayır, Tabii bu bu.
Bu muydu? Buna mı takmıştın? Aa.
Bu bu.
Hayır, öyle deyince aklıma öbürü geliyor da.
Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Çift at.
Ne koku ya?
Bari bu alet oldu da sen nasıl alet oldun abi?
Tak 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 tak.
Kurretülayn ne diyordur şimdi arkanızdan?
Tak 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 tak.
Tamam bu zaten eledi Kurretülayn'ı.
Tak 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 tak.
Bari Kurretülayn şimdi senin arkandan ne diyordur?
Tak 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 tak.
Nasıl yaptın bunu Murat abi?
Beni sevdiğini söylüyordur.
on dokuz yaşındaki emin misin? E o zaman yarın bir gelsinler.
Sen
Ne alet?
Yarın bir gelsinler de görürüm.
Sen sandığını toplasana.
Beni- Beni
Halen aynı şeyi söylüyor musun?
Sen sandığını
sevdiğini,
Demedi mi sana Semih yoksa?
toplasana.
Beni sevdiğini söylüyordur.
Kurretülayn neler demiş?
Bak nasıl yapışıyor bak. Bak nasıl yapışıyor bak.
Kurretülayn demiş ben o kızla hiç konuşmadım. Tamamen yalan söylüyor.
Kırım Kongo mu?
Kurretülayn elenmeden.
Yok be, Kırım Kongo olmaz bundan.
İyi bir hayvan gibi.
Tabii Kırım Kongo, Kırım Kongo öldürüyor.
Sonra buraya geldiği zaman Kurretülayn adından topluyor topluyor insanları. Sonra Kurretülayn e, şey, kendi yarışmaya geleceği zaman ismi değiştiriyor, Dilay yazıyor.
Kırım Kongo.
Yuh.
Kurretülayn bunu itiraf ediyor. P'de.
Tamam peki bu kız tamam bu kız
Kurretülayn'ın yalancısı
Abi
nasıl garantilemiş olabilir? Nasıl garantilemiş olabilir buraya geleceğini?
ya?
Hayır zaten Kurretülayn elendik, elendikten sonra adına hesap açıyor. Kurretülayn söylüyor bunu abi.
Tamam açabilir.
Yahu Kurretülayn
Bak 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 bakkala bak bak bakkala bak bakkalına.
Kurretülayn'ı
Bakkala bak bak kuş kondu kuş.
Kurretülayn'ı nasıl harcadınız ya? Kurretülayn'ı nasıl harcadınız ya?
Bak kuş kondu.
Siz ya.
Bak kuş kondu. Bak.
yüz doksan beş gündür saçını süpürge
Bak, bak,
Dinliyor musun?
etti. Çamaşırınızı dahil olmak üzere kahvaltınızı dahi hazırladı.
Sana ne ya?
Bana bak bana.
yüz doksan beş günlük
Sana ne?
Saksan.
kızı üç günlük kıza mı şey yaptınız, harcattınız?
Sana ne? Tepeli.
Yumurtan delik miydi?
Senin zaten konuşmaya hakkın yok çünkü sen
Tepeli, tepeli.
Yumurta de, yumurta delinmiş miydi?
zaten harcadın.
Tepeli.
Yumurta delinmiş miydi yumurta?
Tepeli.
Yumurta delinmiş miydi? Sen onu söyle.
Kopya bunu yapar mı?
Sen?
Hadi.
Nasıl oldu abi?
Yumurtan delinmiş miydi yumurta?
Hadi ya, hadi ya abi şunu şunu harcadığın on saniye bile on saniye bile yazık.
Saksan yumurta neydi?
Nasıl oldu ya?
O kırık yumurtayı gariban'a ver.
Yapışıyor bak yapışıyor.
Sen nasıl
Abi bir de şöyle yürüyelim bak. Oradan da gelecek bak.
Sen buna nasıl alet oldun Ha?
Oraya da gelecek bak abi.
Bak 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 konuşuyor bak başı önünde.
Yapışıyor ya.
Görüyorsun değil mi?
Yapışıyor ya.
Daha çok baş öne eğecek. Ya nasıl harcadınız arkadaş?
Ya başı Senden bir iş yok onun.
Bana bak bana hiçbir şekilde aynı yolda olmayacağım.
Senle işi yok.
Kurretülayn'ı bile savundurttunuz ya.
Düzgün konuş.
Yahu sizler daha neler yaparsınız.
Sen Kurretülayn'ı mı savunuyorsun?
Şu anda onu savun, onun hakkını savunuyorum ya.
Hangi hakkını?
Ne dolaplar çevirmiş ya.
Tüm Türkiye savunuyor.
Ne dolaplar çevirmiş ya.
Çünkü tüm Türkiye.
Baba hemen
Ne dolaplar
Baba geliyor bak.
Hemen geliyor bak.
Arkadaşım yapışmayın ya.
Ne dolaplar
Kaç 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 kaç.
Yapışmayın. Yapışmayın.
Dağılın. Dağıl dağıl.
Yapışmayın.
Dağılın.
Ya Siz nasıl
Dağılın. Dağıl.
Hadi. Hadi.
Üç günlük kıza yüz doksan beş günlük Kurretülayn'ı harcattınız.
Bir dakika.
Hadi.
Yahu sizden her şey beklenir.
Neler öğrendin anlat bakalım.
Bak.
Neler
Yahu sizden her şey beklenir ya.
Bak, bak şimdi. Sen dün bu kapıda duruyordun.
Bak, bak.
Ben sana ne dedim?
Elvis Presley de çıktı bak.
Ben sana ne dedim?
Baba konuşamıyor.
Elvis de çıktı bak. Elvis, Elvis, Elvis de çıktı bak.
Abi Ben-
Beyaz sünnet pantolonlarıyla çıktı.
İnsanlara bak. Bak sünnet pantolon diyor.
Sünnet pantolonuyla çıktı hadi.
Bu üstündekini bana halk getirdi. Halk.
Hadi. Hadi, hadi.
Sevenlerim getirdi. Giyeceğim tabii.
Hadi, hadi. Pantolonu kim getirdi?
Aldım.
Ee, onu söylüyorum.
Aldım.
Sünnet pantolonu.
Aldım. Var mı?
Pantolonu.
Aldım mı? Sünnet pantolonu ha?
Harun ama bir şey söyleyeceğim. Senin bu son dakika çırpınışların seni
Sen var ya, Senin var ya kurtuluşun yok. Senin yok.
Ya.
Senin yok. Gittikçe düşüyorsun. Bak nelere şey yapıyorsun.
Harun, Harun Harun, Hadi kapımızın önünden Kapımızın önünden çekil.
Umut ediyorsun gördün mü? Bittiniz bittiniz bak haberiniz yok. Bittiniz haberiniz yok.
Seni kurtarmayacağım.
Bittiniz haberiniz yok.
Seni kurtarmayacağım.
Kurtarma.
Yazacaklar abilerin.
Yazsınlar ya.
Böyle ağlıya ağlıya
Sen var ya yazılmaktan korkan en büyük sensin ha. Bak çok korkuyorsun.
Ya yaz o zaman.
Yanındakiler de çok korkuyor.
Sen yazsana kurnaz.
Korktuğunuz için insanlara saldırıyorsunuz.
Korkuyorsan yaz.
Yapmayın. Bu kadar korkmayın. Sevenimiz var Allah'a bin şükür. Finale kadar buradayım Semih.
Bak nasıl geldi bak üç tane üç tane virüs.
Finale kadar buradayım bak. Anladın mı?
üç tane virüs.
Bet sesine geldim ben.
Kötüyüm ben kötüyüm. Kötüyüm.
Bak.
Şey, hani böyle geliyor ya.
Sık sık sinek ile.
Abi reklamda geliyor ya böyle.
Geleni
Kötüyüm ben kötüyüm kötüyüm kötüyüm.
Bak,
Siz dediniz.
Üçü de geldi hemen böyle mikroplar.
Allah Ne zannettin?
saldırı. Mikroplar saldırı.
Neler ne ne zor.
Ne zannettin?
Kurretülayn
Ne zor.
Mikroplar saldırı.
Bu arada orada mikroplar saldırmıyor. Anladın mı?
Hadi
Deterjan olarak geliyor temizliyor mikropları. Biz şu an o görevi görüyoruz. Anladın mı?
Kötüyüm ben kötüyüm.
Reklamı da yanlış.
Bak farkındaysan bizim kapımızın önünde.
Senin kapın mı var? Senin kapın mı var?
Bak bizim kapımızın Hadi.
Senin bir kapın mı var?
İşiniz bitti haberiniz yok.
Hadi.
Kapın mı var?
Bak da
Seni gönderecekler.
Kapın mı var senin?
Geldi.
Senin bir kapın var.
Konuşman
Senin bir kapın var. Bak abin olarak senden üç yaş büyük bir adam olarak, dört yaş büyük bir adam olarak örnek oldum sana. Gördün mü? Oraya gittiniz anında böyle hop düzelttiniz.
Bak buraya geldi.
Murat abi Kime kıyacaksınız?
Yarın da
Oturup şunu konuşması lazım. Ne kadar güzel bir gündü. Şu ablam geldi.
Altar'a mı? Kaan'a mı yoksa kendini mi feda edeceksin?
Geldi. Şu abim geldi. Epeydir görmüyoruz.
Hangisi?
Bunu konuşması gerekirken
Kaan senin suratında farklı bir gülümseme var. Hayırdır?
Yazamam demiyor bak.
Farklı bir şey var.
Ben de onu yazarım. Ben de onu yazarım.
Murat abi şunu gönderir misin ya?
Ama tabii ben senin yerinde olsam ağızdan ben de azar işitsem.
Seni yazacak. O da Bahadır diyor ki ben herkesi yazarım.
Mutfağa girme diye.
Yazamam diyemiyor.
Yalan mı?
O yazarsa beni diyor ben de onu yazarım.
Demiyor yalan diyor.
Abi ne diyor?
Yalan demedim.
Emir verdim.
Yazamam demiyor, yazamam demiyor.
Kaan yalan diyor. Yok diyor. Mutfağa girme diye bağırmışlar ya.
Ben de Ben
Emir verdim abi.
Başka bir şey dedim ben.
ben de onu yazarım diyor.
Ha, pardon.
Emir verdim yazacak.
Ama ben senin olsam ben de gülerim.
Yazacaksın değil mi?
Emir verdim.
Harun.
Çünkü seni mutfaktan korkuyorum.
Harun. Seni yazarsa yazacak mısın?
Ama sen ağlama seni yazmayacağım.
Yazarım tabii, ne
Tamam.
Senin
Emir verdim abi.
Ama sen ağlama seni yazmayacağım.
Emir verdim yazacak.
Herkes Seni yazarım.
Sen ağlama seni yazmayacağım.
Tamam bir dakika. Beni yazsınlar baba.
Sen ağlama seni yazmayacağım.
Beni yazın.
Murat abi.
Sen ağlama seni yazmayacağım.
Güvercin.
Hadi bence de yaz.
Güvercin.
Murat abi niye
Harun'u yazmazsan.
Sen ağlama seni yazmayacağım.
Sen gideceğini biliyorsun değil mi?
Harun'u yazmazsan
Sen gideceğini biliyorsun.
Ben yazsam gidecek.
Bu, bu, bu çırtkanlıkların hep yazın beni de gideyim, yazın beni gideyim.
Seni dümdüz ederim. Tamam mı?
Hadi bir takla at.
Sen niye bu kadar korkuyorsun?
Ha.
Güvercin.
Sen niye Doğruyu söyle.
Bak hani aynı almışsın sen kendine.
Niye korkuyorsun?
Ayna aldım.
Yazılmaktan.
Sen sırf cimrilik yapıp aynayı içeri aldın ya insanlara.
Cimri ne ya?
Yere yazar
Cimri oğlum cimri, cimriliği bilmiyor musun?
Ne yapacaksın?
Sen sırf cimrilik yapıp insanlara dedin ya.
Hadi.
Aynaya bakmasınlar, dolaba alalım.
Senin
Dolaptan eşyalarını al, atalım.
Hadi.
Al.
Senin de Buket'e yazdıracak.
Al sana senin cimriliğin.
Tamam mı?
Senin Ben, ben, ben diyen lafı anladın mı?
Bu ikisi de bizden. Tamam, bu seni yazacak.
Bak. Dolabı alırsın.
Bu seni yazmaz.
Eşyaları atarsın.
Seni yazmaz.
Ama Kurretülayn de aynısını yapmıştı Pınar'a.
seni yazar.
Kıyafetlerini aldı. Dedi ki bu dolap bizim. Hadi lan. Hadi lan kimi kandırıyorsun?
Buraya kadar geldin.
Kimi kandırıyorsun?
O seni uyutur.
Buraya kadar geldin. Ne kadar aciz bir durumdasın.
Semih, Murat abi mi Altar mı?
İş İş mi istiyor?
Bir de bana diyor ki kız diyor, kız diyor şeyken diyor niye yanına gitmedin diyor.
Baba
Sen Kurretülayn orada ağlarken geçip yatmadın.
İçeriden kaçtın buraya sığındın.
Madem
Yarın söylemezsen.
İçeriden kaçtın buraya sığındın. Semih.
Madem biliyorsun söyle.
İçeriden kaçtın buraya sığındın.
Kanıtla Çocuğu ama azarlarsınız değil mi?
Altar hemen kaçtı.
Bugün gelen
Çocuğu azarlarsınız değil mi?
O zaman Pop'ta söylersin neyse.
Bugün azarlarsınız değil mi çocuğu? Mutfağa girme sen rezil ediyorsun. Ne oldu? Yemek yapıyorsun size ne oldu?
Tuncay.
Ne oldu?
Niye kulaktan bilgilerle
Ne oldu?
Sana ima etti.
Ya bak
Ne oldu?
Altar korkma bu kadar Altar.
Ne oldu? Sen dur oylama olsun öyle şeyler söyleyeceğim ki böyle böyle kalacağım.
Doğru mu söylüyor?
Altar dışarısı iyi.
Öyle kalacağım.
Korkma.
Hadi gel.
Sen çık güzel olacak.
Tamam,
Gez biraz.
Sen diyorsun ya senin bilip de benim bilmediğim hiçbir şey yok.
Biz yarışırız burada.
Tamam,
Sen var ya ayakta uyuyorsun.
Seni
Seni ayakta uyutuyorlar.
Altar.
Ben de bunu sana çok güzel açıklayacağım. Ama senin kalın kafan hayatta almaz.
Bak. Arkadaş bak o kadar aciz bir durumdasın ki bizim mekanımıza geliyorsun bak.
Ney bak? Hangi mekan?
Niye geliyorsun? Bizimle aynı kareye girmek için niye bu kadar can atıyorsun? Tuncay.
Niye kaçtın?
Niye geliyorsun?
Niye
Hangi mekan?
Harun niye
kaçtın buraya geldin? Bu kadar korkma.
Hangi mekan? Niye geleceğim?
Bu kadar korkma.
Harun niye geliyorsun?
Niye geleceğim?
Ya sana bak, Sen sandığını sürükleyince.
Bu kadar korkma.
Adamı almışsınız oraya saldırıyorsunuz.
Korkma.
Adamı almışsınız oraya saldırıyorsunuz.
Sen gel buraya. Ayağıma geleceksin. Ayağıma geleceksin.
Git şu sünnet pantolonunu çıkar ya.
Sünnet pantolonu.
Sünnet pantolonu.
Bak.
Sana niye gülüyor bu kadar?
Ha?
Niye sana bu kadar gülüyor?
Kaan'ın niye güldüğünü kimse anlamıyor ki.
Ama sana gülüyor bak.
Kendi kendine gülüyor.
Maşallah maşallah maşallah.
Üstündekileri vereyim de biraz da sen giyin. Ak bak üstüm gibi alnım da ak.
Hadi yürü. Hadi.
Temiz.
Tepeli güvercin hadi.
Görüyor musun? Şu haline bak.
Hadi.
Kaan ne zaman güldürüyorsun?
Ne için hakim? Ne?
Hadi kaçma şimdi bak abilerin gitti dur burada.
Buradayım.
Dur burada abilerin gitti.
Senin gibi korkak değilim Semih.
Sana bir şey diyeceğim. Harun.
Korkak değilim.
Harun.
Ya bırakın.
Yazacaklar seni.
Hangisini yazıyorsunuz?
Harun.
Hangisini yazıyorsunuz?
Buradan yazılacak adam yok.
Ya siz geçin
Seni yazacaklar Harun.
Harun.
Abi bitiklerdesiniz.
Harun dışında
Uyanın Uyanın oğlum.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Gençlerin önüne
Sana bir şey söyleyeceğim Harun.
Uyanın yavrum. Bak.
Bırak.
Harun sen kalmak istemiyor musun?
Sana bir şey
Ben kalmak her zaman.
İleri gitmek istemiyor musun?
kalmak
Ya,
Ya adam, adam yazacak.
Sen kalmak istiyor musun?
Size şunu söylüyorum.
İstiyor musun?
Adam, adam, adam yazacağım diyor Harun.
İkiniz aynı anda konuşun. Tamam, sen bir- sen bir abinle bir konuşayım ondan sonra sen konuş.
Harun gözün nasıl kapalı olursun?
Bak ben sana söyleyeyim.
Adam yazacağım diyor hepinize.
Açık. Çok net söylüyorum size.
Bak o kızlar mızlar yazacaklar seni.
Çok net. Yazsınlar. Benim yazım.
Diyeceğim.
Abi niye bu kadar yazılmaktan korkuyorsunuz?
Bunlar seni yazdı. Bunlar seni yazdı.
Ben diyorum ki bak Allah var.
Ben yok seni ben uyandırmaya çalışıyorum ben. Uyandırmaya çalışıyorum ben.
Yok senin
Uyandırmaya.
Buradan gitmem.
destekçin yok Harun.
Anladın mı? Gitmem. Buradayım.
Gitmez misin?
Buradayım.
Gitmez misin?
Buradayım. Buradayım.
Sana bir şey soracağım abi.
Buradayım diyorum.
Seni yazdılar.
Sen bunu diyebiliyor musun?
Tamam bak, seni yazdılar.
Korkuyorsun.
Biz buradayız.
Tek olsanız hepiniz ayrı ayrı.
Biz buradayız.
Semih var ya.
Kendi başına gider bir tarafa kalırsınız burada üçünüz.
Biz buradayız. Biz buradayız. Biz buradayız.
Her zaman bu adamın gölgesinde olacaksınız.
Biz buradayız.
Her zaman
Sen bizi boş ver, kendini kurtar
Tamam.
orada el pençe bekliyorsun Murat abi.
Harun. Sen bizi düşünme.
El pençe bekliyorsun.
Sen konuş. Sana bir şey söylüyorum.
Altar bireysel olacaktı. Anladın mı?
Harun hala körü körüne gidiyorsun Harun.
Sen dinlesene bak Harun.
Korktu. Misafirler kulağını çekti.
Konumuz eleme.
Korktu.
Ne zaman
Hemen geri.
Bak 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 bu kafayı bırak.
Hemen geri. Ya biraz az bir şey.
Bu kafayı bırak.
Dışarıyı düşünmeyin.
Konumuz eleme.
Korkmayın.
Bir de gidip Harun'u
Yarın eleme var.
Anladın mı?
anlatmışım işi komiği.
Allah'tan
Altar bireysel mi
Dinleyecek
başka kimse
olacaktı?
misin?
Haberim yok. Bir
yardım etmez.
Harun
de işi komiği
İnsanı
dinleyecek misin?
Harun'u anlatmışım gidip.
dışarıda.
Dinleyecek misin?
Tamam mı?
Öyle diyor bak.
Anladın mı? Ben boş konuşanları dinlemiyorum.
Dinleme, dinleyecek misin? O zaman hadi yürü.
Anladın mı?
Hadi yürü o zaman.
Senin değil, senin gitmen lazım. Adamla sohbet ediyoruz burada.
Hadi kapımızdan git o zaman hadi.
Hadi uza. Bak sana şunu söylüyorum Murat abi.
Ha bu nasıl bir model ya?
Bırak gençlerin önünü aç. Bırak. Sen daha ne yapacaksın burada? Daha ne yeter da?
Harun sana tek bir sorum var.
Git.
Tamam.
Git. Bak süt makinesine geldik.
Gençlerin önünü açalım. O zaman bak Bahadır seni yazacak diyorum.
Aa, yazacak.
Ya Allah ben
Sen Bahadır'dan daha
Adam yazacak. Kızlarla yazdıracak seni.
sen ya sen abi geçin bu işleri ya.
gençsin. Daha gençsin Bahadır'dan.
Al işte.
Bir şey diyeceğim. Sana
Geçin ya.
Oylama
bir sorum var.
Yazan
zamanı görürsün günü.
Bahadır seni yazacak.
yazsın ya. Bak.
Yazdığı zaman diyelim elenmedin sen.
Senle konuşmuyorum.
Elenmedin burada
Yazan da
Murat abi diyor
kaldın.
abi bak yazan yazsın.
Yine elini öper misin
gençlerin önünü aç.
Bu kadar
Bahadır'ın?
Elini ayağını
korkmayın ya yazılmak.
Bahadır'ın yine elini
çek.
Niye korkuyorsunuz abi bu kadar?
öper misin? Tamam bu gidecek.
Bak ben korkmuyorum.
Tamam bu
Ha?
Bak ben korkmuyorum
gidecek ya.
Bak sen
Anlamıyor.
yazılmaktan.
bak seninle konuşuyoruz ya, bak şimdi seni içeri çekmeye çalışıyorum.
Gidecek bu ya. Bu gidecek tamam.
Ben yazılmaktan korkmuyorum gülüm.
O zaman, o zaman düşünmeyin abi bu kadar.
Benden ilgili bir sorun yok.
Düşünmeyin abi.
Niye çekeyim be cahil?
Düşünmeyin o zaman. Bırak. Sen ne düşünüyorsun?
İlla söyletiyorsun cahil.
Semih ne diyorsa Semih sevenler Semih Semih diye geliyor daha.
Ha.
Cahil.
Abi tek olun da bari böyle insanlar size de gelsin.
Cahil.
Anladın mı? Görün kendinizi.
Ya ne söyleyeyim daha da
Hep gölgedesiniz.
Gidecek.
Hep gölgedesiniz. Hep gölgedesiniz abi.
Beyaz
Harun.
Ben herkesi çok iyi biliyorum.
White partim var Harun.
Herkesi çok iyi tanıyorum. Siz elli tane oy atsanız Tuncay abiye gönderemeyeceğinizi biliyorsunuz.
Öyle bir parti vardı, hatırlıyor musunuz? Full beyaz giyip
White party.
Bana atsanız gönderemeyeceğinizi biliyorsunuz. Boşuna oyun yapmayın.
Ne?
Harun.
İnsanlar destekliyor. Gülün.
Harun gemide mi
Ne?
Gülün.
bunu giyiyorsun Harun?
Ne?
Gülün ama insanlar destekliyor.
Ne diyorsun anlamadım.
Gemi restoran.
İnsanlar destekliyor, anladın mı?
İnsanlar destekliyor mu?
Bu kadar kendinizi böyle ahırlara kapatmayın.
İnsanlar destekliyor mu?
Restorana kapatmayın. Çıkın insan içine.
Harun, insanlar
Çıkın hangar içine.
İnsan
destekliyor mu?
Niye kaçtınız buraya ya?
içine girin diyor.
İnsanlar destekliyor mu?
Niye kaçtınız? Hakimiyet kurduk diye niye kaçtınız yani?
İnsanlar
Biz
Herkes tek bak orada.
destekliyor mu?
Herkesin bir şeyi var.
asosyal değiliz Harun.
Herkes bir işi var. Herkes bir şey.
Hakimiyet kurmak mı?
Evet.
İnsanlar destekliyor mu?
Hangar bak bize bıraktınız kaçtınız.
Harun iki aydır yatıyorsun Harun.
Niye?
Asosyal olan sensin.
Hemen iki ayda yatın. Altar abinden öğrenmişsin Kaan. Sen de yirmi dört saat yiyorsun Kaan. Kedi yiyor, sen yiyorsun. Beraber geçirip gidiyorsunuz işte. Ne kadar güzel.
İnsanlar destekliyor mu?
Bak abi çocuğu tutmayın.
Ben artık alan değil o. Artıkları yiyorum.
Frenini hemen çekiyorsunuz. Kızıyorsunuz çocuğu.
Harun.
Azarlamayın. Bana dediniz o kadar.
<laughs> Azarlama.
Kaan'ı azarlıyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Bırakın çocuk kendi işlerini kendisi yapsın.
Harun bak genç bir arkadaşsın.
Çok güzel söylüyor.
Gülmesin. Anladın mı?
Gözüne perde inmiş senin.
Burada sen ne konuşuyorsun öyle?
Senin gözüne perde inmiş.
Tamam hadi hadi.
Tamam insanlar destekliyor diyor abi.
Abi bırak. Anladın mı? Hala bu adamın gölgesi.
Harun hadi gel beraber el ele baş partiye
Çek tahtanı.
İnsanlar
gidelim Harun.
Çek
destekliyor diyor.
Harun.
tahtanı gör. Çek tahtanı gör.
Harun stratejini yaptın mı?
Çek taht.
<laughs> Yaptım
Oylama stratejini yaptın mı?
Ya sen rahat ol ya.
stratejini Harun.
Yaptın mı oylama stratejini?
Ya sen rahat ol.
Harun.
Keyfine bak sen. Bırak benim stratejimden.
Peki sen şunu diyecek
Sen
Bu hafta kendini
misin?
kendine bak.
Bak yazacaklar.
İnsanlar destekliyor dedin ya.
Kendinize bakın.
İnsanlar destekliyor
kaderimi
Kendinize bakın.
dedin. Yazıldın.
Kendinize bakın.
Yazıldın iki gün sonra buradan
Anladın mı?
Yazacaklar.
sandığını sürüklersen benden af dileyecek misin?
Kendinize bakın. Artık
Af
Bak
insanları tamam mı?
dileyecek misin?
bak bu da diyor ki benden al.
Kendinizle böyle uğraştırmayın.
Benden af
O da neyin
Bırakın.
dileyecek misin?
peşinde?
Adamlar geliyorlar Semih.
Af
Bu da başka bir şey.
Çekil kenara biraz.
dileyecek misin?
Bu da yangından
Yazacaklar Harun.
Biraz gör kendini.
mal kaçırıyor. Bu da neyin peşinde?
Sürekli Semih'in gölgesinde Semih'in paralarıyla bir şeyler yapıyorsunuz burada.
Af dileyecek misin?
Kendiniz bir çekilin bakalım bir kenara ya, bir görün.
Af dileyecek misin?
Harun çok iyi ya.
Neler on dokuz yaşında bak bir kız geldi. Fırıldak gibi oynattı hepinizi ya.
Harun seni yanımıza almadık diye mi böyle
Fırıldak gibi. Siz de ortak oldunuz.
Kaç
oldu?
Harun
yaşında adamı
Siz de ortak
hadi gel el ele
fırıldak diyor ya.
oldunuz.
şurada şey yapalım Harun.
Seni
White
Yani abi kendi
yanımıza almadık diye
Party'ye gidelim.
ağzında demedin mi sen?
mi?
Kaç yaşında adamı
Ne dedim?
Bak sen demedin mi?
fırıldak diyor ya.
on dokuz yazmış biz de oynadık.
Seni yanımıza almadık diye mi?
Demedin mi? Oynadınız işte abi,
Harun.
Kim yazmış oynamış?
oynuyorsunuz hep oynuyorsunuz. Sen demedin mi bunu?
Bak atıyor işte bak.
Sen yanımızda söylemedin mi?
Kız yazmış oynamış.
Oynamış ne abi? Oynadık demedim mi beraber?
Mehmet Ali Birand gibi oldu.
Siz oynamadınız mı?
Flash bellekler hemen tık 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 geri gelsin bakın. Hepsi geri gelsin.
Bir dakika, siz oynamadınız mı?
U S B abi.
Sizin yanınızda yapmadı mı? Demek demek deseydiniz şunu.
Yok U S B. Flash bellek.
Bunu başkası yapsa demez miydiniz?
Flash.
İçeriden biri yapsaydı.
Hadi ya.
Flash bellek.
Ha?
elli milyon kez söyledim.
Ne oldu?
Hadi ya.
Hadi sen git.
Flashback değil mi ya o?
Yönlendirme
Nasıl
Konuşuyor bak
olmasın.
sen gidiyorsun?
senin
Burası
Flashback değil mi o?
Flashback abi.
bizim yerimiz ya.
Bak bak ben
Geri işte yani flash.
Ha geri.
Murat abi konuşuyorum.
Harun.
Flash.
Sen demedin mi abi?
Arkadaşım.
on dokuz yaşındaki bir kız yazmış.
Bak gidiyorsun hala çırpınıyorsun.
Sizin yanınızda insanlara
Gidiyorsun.
Harun hadi gel el ele bayırlara koşalım Harun.
seslenmedi mi bu kız? Beni yarın işte yanınızdan kovun diye. Niye müdahale etmediniz madem o kadar delikanlı, o kadar cüretkardınız ha?
Sen galiba Harun. Sen galiba
Ya abi?
Harun yürek mi yedin Harun?
İnanmasaydınız kardeşim ya bu kıza.
sen galiba hala
Niye inandınız ya?
İnanmasın. Ha yaptınız. Biz mi inandık? Siz mi
Kim ne
bak Harun
inandınız?
yaptı?
Harun
Ben kime oy attım?
Harun.
abi sen onlarla niye muhatap
Kime oy attım?
Harun.
oluyorsun ya?
Anladın mı? Bak.
Onlara bir şeyler yani.
Harun ben şimdi sana ben gülüm ben sana başka bir şey söylüyorum.
Bak. Semih, Semih. Ha.
Sen onu başka bir şey olarak geri
E
Ondan sonra
bana söylüyorsun.
tamam bak sen bana bir şey söylüyorsun, ben de sana bir şey
Ama sen
Harun ne olur.
söylüyorum.
Tanımıyormuş dedi seni.
Ben sana
ben senin söylediklerini ben senin
Tanımıyormuş dedi.
beni yazıp
söylediklerini
Ne var?
yazmayacağımı bir karar verdim.
ben senin
Harun ya.
Beni yazan yazsın.
söylediklerini tamam diyorum ama sen benim söylediklerimi kendin başka bir şey olarak geri söylüyorsun.
Ama gitmeyeceğim diyorum, anladın mı? Gitmeyeceğim. Gönderemeyeceksiniz yani.
Öyle anlaşamayız senden.
Uğraşmayın.
Bak diyalog kuramayız.
Tamam söyle. Tam kuralım diyor.
Ben senden diyalog di, diyalog diyalog kuramayız senden.
Ya söyle. Bak ben diyorum ki erkek olan adam şunu yapar, çıkar kardeşim ben seni göndermek istiyorum der.
Bak hala bak.
Çat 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 atar oyunu oturur.
Yazılsak zaten gidersin sen.
<laughs>
Ya
Ben diyorum ki sen
Yazdıracak kendini zorla yani.
madem biliyorsunuz,
adamlar yazacaklar seni.
Tanımıyormuş dedi.
madem biliyorsunuz yazın abi. Yazın.
Altar zorla yazdırtacak kendini bak.
Yazın abi. Niye şey yapıyorsunuz?
Harun şimdi sen gitmek
Gideceğimi madem biliyorsun. Ben gitmek istemiyorum. Sizin oyunuza da gitmeyeceğim.
Evet tamam o zaman git. Tamam o zaman sen gitmek istemiyorsan o zaman bunun için çaba göster.
Anladın mı? Sizler, sizler benim burada iş yapmama engel olamayacaksınız.
Çaba göster, çaba.
Ben zaten çabamı gösteriyorum. Çaba göstermek dediğin ahıra gidip dedikodu yapmak mı? Bu mudur çaba?
Çaba göster, çaba.
Siz neyin çabasını gösteriyorsunuz?
Çaba göster.
Ha? Neye, neye bakayım abi?
Etrafına bir bak.
Bir Alaçatı var, bir burası var.
Bak bir etrafa.
Başka?
Bak sera var.
Ne varsa. Benim yaptığım yok mu?
Han nerede?
Ar ha, sen var ya kendi gözlerinle gördün abi ya. Bak, bak kaç yaşında insansın, lütfen rica ediyorum sen.
Ne yaptın Harun?
Buna elimi öptürmeye çalışıyorum.
Yaptığım yeri çeksin kamera göstersin, insanlar gelsin yeşil yeşil. Ben tohumla yaptım orayı, tohumla. Tohumla, siz serayla yaptınız onları.
Ee, tamam ne olmuş yani?
Bak serayla. Hazır serada, ortak serada gittiniz tek başınıza yetiştirdiniz, bitti.
Burnuma elimi öptürmeye çalışıyorum. Benim Harun'la ne işim var?
Ortak sera mı? Bak reis
Evet.
Ortak sera
serayı ortak diyor.
Evet.
Ne diyor ortak?
Ortaktı tabii.
Ortak sera diyor bak bak.
Ya bu cahille niye konuşuyorsun
Ya hadi bırak bu işleri. Bak ben sana
Abi o
abi ya?
söylüyorum.
yoktu ki o zamanlar. Nereden?
Bu cahil ya.
Bak şuraya bak. Mucizeler okuluna bak. Parka bak.
Bu çocuk cahil ya.
Git benim bahçeye bak.
İlla bana söyletiyor cahil oldu.
Şu anda yaptığım yere bak abi. Dün akşam sana sordum. Sen dedin ki güzel olmuş dedin. Yani bak takdir etmeyi
Şu, şu sistem
Cahil ya.
bilin.
güzel olmuş. Bir şey demiyorum buna ama hani ellen, ellen tutulur daha böyle net bir şekilde bir
Bak heh. Takdir etmeyi bilin. Sadece takdir etmeyi bilin. Başka bir şey değil. Heh.
Harun seni gruba
şeyin yok.
Ya siz hiçbir şey yapmadınız abi.
falan almayacağız hadi.
Hazır parayla ben gördüm. Rafet abi geldi yaptı orayı.
Hadi gruba falan almıyoruz.
Rafet abi geldi yaptı yani.
Parkı sen yaptın değil mi?
Ne? Kaç kişi çalıştık?
Parkı sen yaptın.
Ben tek başıma yapmadım ama benim emeğim var.
Ha.
O kubbeleri ben sırtımda taşıyarak
Ha.
Harun hadi ya.
monteledim oraya.
Mustafa abi olmasaydı siz zor dikerdiniz orayı.
Giymiş sünnetlik ya.
Ya bırakın bu işleri ya.
Zor dikerdiniz.
Harun.
Ya bırakın Allah'ınızı seversiniz ya.
Zor dikerdiniz ya.
Açsın insan flash belleklerle konuşuyoruz abi.
Harun. Kınan ne zaman?
Ha.
Al Altar bak. Flash
Gördün mü?
Kınan ne zaman?
bellek.
Kınan.
Ha gördün mü?
Yok artist.
Ya siz var ya sen ne konuşuyorsun ki bak.
Kınan ne zaman?
Flashback olmasın o.
Seni kimse kına ha?
Kınan ne zaman?
Dalga geç böyle. Dalga geç.
Ya kınan ne zaman?
Ben yaptığım zaman görürsün böyle.
He?
Harun.
Ne bu? Harun bu ne?
Bakarsın ağzın bir karış açık.
Kapı mapı yapmışsın he?
Harun.
Sen var ya bir tek seni hala bak ben Murat abiyle konuşurken aralara girmeye çalışıyorum.
He? Ama konuşma.
Bu kadar gündeme
Harun.
İstemiyorum seninle konuşma.
gelmeye çalış.
Harun.
Ben Murat abiyle konuşuyorum. Murat abi istemezse.
Gündeme gelmek mi?
Hadi tamam. Çek.
Gündeme gelmek mi?
Tamam hadi sen. Çekil hadi git. Hadi git.
Harun.
Tamam git git.
Sen yokken biz vardık burada be kurnaz.
Heh, he baba he tamam. Bak sana söylüyorum Murat abi.
Harun.
Çek tahtayı bunun altından.
He baba he baba.
Bir gör bakalım.
Bak Tuncay'ın ağzıyla ha.
Bırak tek başına konuşsun.
Niye kendin bir türlü sen kendin olamadın ya?
Bak bu adam yanında konuşacak bir adam bulamazsa biter.
Oylamada söyledin hele şükür bireysel olarak bir olay atacağım dedin.
Biter. Biter biter.
Hala değilsin bak
Hadi be Harun.
Anladın mı?
ha.
Biter. Abi ben yazılmaktan korkmuyorum.
Hala bak Tuncay Tuncay'ın ağzıyla konuşuyorsun.
Ben kendime güveniyorum diyorum.
Bahadır'ın ağzıyla konuşuyorsun.
Ben kendime güveniyorum diyorum bak.
Ya bir kendin niye olamadın sen?
Ya sen ya abi Allah'ını seversen bir yer yaptık korktunuz kaçtınız buraya
Koskoca adamsın, niye bir kendin olamadın ya?
Abi,
geldiniz ya.
Niye kendin olamadın?
Bir yer yaptık kork ben bilseydim böyle korkup
abi, abi,
Niye niye kendin olamıyorsun?
kaçacağınızı kıyamı kıymazdım size ya.
Niye niye adamların
abi, abi, abi
Bu kadar kaçmayın abi.
hareketleriyle gidiyorsun, sağa
bir şey diyeceğim.
Bu kadar kaçmayın.
sola saldırıyorsun? Bunlar iyi bir şey değil
Semih'in kazandığı
Abi
gülüm.
paralarla bir şeyler yapmaya
cahil,
Bak yarın bir gün bunlar
çalışıyorsunuz. Yapmayın.
cahil.
Abi dur.
senin arkanda durmayacaklar. Bak seni
Abi benim bak ben sana
Abi
bak
diyorum arkamda birinin
cahil.
sen
durmasına ihtiyacım
Cahile laf
ama
yok.
anlat.
peki
Ben Tuncay abi
Cahil
Bombardıman
seviyorum.
adam ya.
durmasına ihtiyacın yoksa adamların söyledikleriyle niye hareket ediyorsun?
O beni seviyorsa zaten konuşuyor. Diyalog başka yok. Anladın mı? Biz yardımlaşmayı biliyoruz.
Saldır dedikleri zaman niye saldırıyorsun?
Anladın mı? Hiç kimse beni bir yere yönlendirmiyor.
Kendin potada söyledin, ben ilk defa hele şükür kendim oy kullanıyorum dedin ya.
Ben kendim.
Abi cahil.
Ya abi bırakın bu işleri ya.
Kendin söyledin ya.
Abi bu kadar korkmayın abi, bu kadar korkmayın.
Oylamada kendin söyledin bunu.
İki kişi sırf iki kişi çıkarmak için yanınıza birilerini çekmeyin ya.
Oy, oylamada kendin söyledin.
Korkmayın. Anladın mı? Korkma bu kadar Murat abi.
No, Emir geldi. Emir
Aa bak
Çek.
geldi.
Çek tahtayı.
bak aa bak.
Emir geldi.
Bak gel dedi, bak gel dedi adam.
Emir geldi.
Keşke, keşke.
Bak gel dedi adam şimdi.
Emir geldi.
Bak ben size söyleyeyim. Keşke size de Tuncay abi gibi
Böyle şeyleri yapma.
Emir geldi.
Böyle şeyleri <laughs> yapma.
emir verebilecek birileri olsa. Bak emir diye nitelendiriyorsunuz ya. O benim büyüğüm.
Harun yapma böyle şeyleri.
O böyle bak bak o benim büyüğüm.
Çağır da giderim. Ee?
Yapma böyle şeyleri Harun.
Semih sen de şunu yapıyorsun.
Bak Harun. <laughs> Bak bir şey diyeceğim.
Yapmıyor musun? Ha?
Ama güzel yapıyor, takdir
Milletin taklidi yapmıyor
Arkadaşım
et ya.
musun?
Harun
bak burada
Tamam.
takdir et, güzel yapıyor.
Hayırdır?
Harun bak.
Doğum gününü de kutladın.
Ya vallahi güzel yapıyor.
Artık sen
Sen gülüyorsun Kaan bir tek buna.
Yalnız
sen gidebilirsin.
Ya bak abi hala oradasın.
Bak bu
Ben sana diyorum ki
Doğum gününü de
Murat
Harun
abi
kutladın.
abi
madem cesaretlisin
bak burada
Doğum gününü de
sen
benim gibi
kutladın.
yaz.
error verdiremediniz abi hala.
muhterem annenin
Yaz.
Ben
muhterem annenin
Yaz kardeşim yazını.
verdiğimde error veriyor abi.
isteğini
Yaz.
Ben
a, muhterem annenin
Yaz.
konuştuğumda error veriyor hala.
isteğini yerine getirdik.
Yaz.
Doğum gününden sonra eleyin dedi Harun'u.
Ya aa, sen
Tamam. Tamam mı?
Tabii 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 tabii.
bak şunu söylüyorum.
Doğum gününden
Burada Nihat Doğan'ın
Güzel.
sonra doğum günü de oldu senin.
Çevirme.
taklidini yapma. Nihat Doğan çok çok önemli bir sanatçı.
Çevirme. Çevirme hemen. Hemen çevirme. Biraz cesaretli ol.
Nihat Doğan önemli bir sanatçı.
Korkma. Abi bak yazılmaktan bu kadar korkmayın, tamam mı?
Tamam mı?
Yazılmaktan korkmayın. Yazmayı bırakın.
Yazsana.
Sen dur şimdi dur.
Bırak yazan yaz.
Bana bak bana. Sen o gün içeri giderken ben sana dedim ki beni yazacaksın mı?
Evet.
Hala error verdiremediniz abi.
Sen dedin ki
Evet.
Bak ben error verdiriyorum ona.
oylama benim tahmin ettiğim gibi olursan beni yazacağını söylemiştin.
Ama Murat abi sohbet ediyor, anladın mı?
Evet.
Değil mi?
Tamam olursa yazarım.
Yani Bahadır orada
Yazacaksın değil mi beni? He?
Yazarım.
çok şey olmuş, Kurretülayn
Yazacaksın.
Bak yazacaksın diye lanse etme.
şöyle dememiş bilmem ne. Hani anladın mı? Bak bizim bunlarla böyle bir
İstediğim gibi olursa yazarım abi.
Bak tamam mı? İstediğin senin.
Hepinizi yazarım hatta.
Yok yok yok.
Hepiniz. Ben de oy, oy üç tane oyum yok mu?
İstediğin herkes değil, herkes değil.
Alayına isyan hepinizi atarım. Ama söylüyorum.
Harun.
cahil.
Ben atarım diyorum.
Abi
Harun.
Ben şunu demiyorum. Seni yazacaklar.
abi bak beni şunu söylettiriyorsun bu çocuğa.
Seni yazacaklar demiyorum yani. Korkmayın.
Cahil.
Ya
Gider ayak alayınıza isyan.
Cahil abi.
ya sen insanları hor görme, cahil diyorsun.
Bu çocuk cahil.
Ya ya seni ne dinliyoruz ya?
Anlatıyoruz dinlemiyorsun. <laughs>
Seni Murat abi dinlemiyor, Altar dinlemiyor be.
Murat abi diyor, ben diyorum, herkes söylüyor.
Ya sen var ya hiç sen bitiklerdesin.
Hala adam burnunun dikine gidiyor ya.
Kontrolü kaybettin. Tamam kontrolü kaybettin.
Adamı diyoruz ki yazacaklar. Hala adam diyor ki yazsınlar.
Çekiliyorsun kenara. La kontrolü kaybettin diyorum Semih be. Biraz aynaya bak ya, aynaya.
Tamam cahilciyim.
Yanında yanında aynası, ayna
Hep insanlara laf söylüyorsun.
Cahil.
Biraz da kendine bak.
yanında.
Aynaya bak de ya ben ne yapıyorum?
Cahilciyim.
Yazıldığında gideceğim mi gülüm ya?
Bu kadar bu kadar korkmayın, korkmayın.
Cahilciyim.
Biraz yürekli olun,
Cahilciyim. Yine
Şurada
yürekli.
sinirlendim.
Harun
O ne o ya?
Biraz yürekli olun.
Yine sinirlendim.
Bir ay daha fazla kalıyor.
Büyümeye başladı.
Senin de yanakları kızardı.
Bak yine geldi.
Dört kişi bu çocuğa yüklendi.
Saldırmıyoruz ya.
Murat abi korkmayın bu kadar.
Utanmıyorsunuz değil mi?
Bak geldi baba.
Murat abi.
Söylesene. Beni niye savunuyorsun da beni?
Ondan sonra da Ben delikanlıyım, ben oyum, ben buyum.
Söylesene söyle. Söylesene.
Geldi.
Söyle söyle. Be, bir şey olmasın söylesene. Sana ihtiyacım yok. Bak benim bundan bahsediyordum ben işte.
Ben her şeyi gerekli yerde
Bundan bahsediyordum bak.
Saldırmayın, saldırmayın.
Bundan bahsediyordum ben.
Gerekli yerde
Bundan.
Kulaklarını
Bak.
Hadi git.
Bak hala bundan bahsediyorsun.
Bak, bak. Bundan
Hadi git.
Abi
bahsediyordum ben.
Ya bunlarla
Böyle bak
Bundan bahsediyordum. Bak bu adam fason fiso bu adam. Bu adamda numara yok.
kadar
Kapımızdan ya.
Bu adam safi rüzgar. Safi rüzgar.
Ya.
Bunun ağzıyla, onun ağzıyla.
Abi kimse benim babamın oğlu değil.
Bak safi rüzgar bu adam.
Yazan yazar.
Hakikaten safi rüzgar.
Yazan yazar. Yazan yazar.
Yaşın adamı ol.
Hiçbir numarası yok.
Semih de rüzgar. Bak kaçtı.
Hiçbir numarası yok bunun.
Adamı hasta etmeyin.
Hiçbir numarası yok.
Dinleyeceksin.
Bunun numarası yok.
Emrimi dinleyeceksin. Harun'u alacaksın.
Harun.
Hadi.
Hadi gidin.
Harun.
Eğer emrimden çıkar seni dümdüz ederim.
Hadi. Hadi. Bahadır. Hadi.
Bak seni dümdüz ederim.
Bahadır. Bahadır yapma.
İçeri gir Semih.
Bahadır.
Ya şunu al içeri, kapıyı mapıyı kapat içeri.
Bahadır.
Bak bak geldi Bahadır aldı Harun'u bak.
Bak ben bunu söylüyorum işte, gördün mü? Bak hemen geliyor seni, seni hemen bak hemen seni muhafaza etme.
Harun'u aldı bak. Harun'u aldı.
Abi
Aldı.
Ben bundan bahsediyorum işte.
Ee? Ee?
Bunu sen sen sensin ya. Senin ona buna ihtiyacın yok ki.
Ya abi, yazsınlar. Ya siz yazmaktan korkuyorsunuz. Ben size anladım.
Harun gel buraya gel. Gel kaçma. Al sana bedava çıktı, al vereyim. Giderken içersin.
Ben sana bedava kapak kapak var, ister misin?
Yolda içersin al. Al, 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 al,
Bedava kapak ister misin ha?
Al al Harun al. Harun al. Koy cebine koy.
İster misin? Ya da akışkan
Cebine koy cebine cebine.
Sen onu Altar'a ver.
Alsana, al.
Kaan'a ver.
Al.
Kaan'a
Cebine koy cebine.
Giderken sandığını Giderken veririz
Koy cebine koy.
Hadi
abi.
Cebine koy.
Al.
Reis cebine koysaydın ya.
Almıyor abi çocuk.
Abi makara bunlar.
Tamam
Tabii bu, bu eğlence.
Ya abi, ben zevkini yaşamaya başladım abi.
Ama şu var abi. Senin muhatap olmandan dolayı.
Yeni mi başladın?
Ha?
Biliyorsun değil mi?
Ne o?
Muhatap olmandan ötürü.
Abi çok muhatap bir şey ya.
Adam geliyor yapışıyor ben.
Ben muhatap olurum tabii ya.
Kırım, Kırım Kongo ya.
Siz muhatap olmayın. Ben olayım. Siz olmayın muhatap.
Yapmayız, makara yapıyoruz abi.
Abi bunlar- Bunlar
Sen, sen olma mesela.
Ya makara yapıyorum.
sülük gibi görmüyor musun abi? Kapımıza kadar geliyorlar ya.
Tamam ne güzel işte.
Abi ben muhatap olmuyorum. Benim umurumda olmayan insanlar bunlar ya.
Tamam ne güzel işte adam gelsin buradan.
Murat abi çizmelerle yatmışsın abi.
Ha, çizmelerle mi?
Flash, flash bellekler geliyor mu abi?
Bunlar umurumuzda olmayan insanlar abi.
Flash bellekler.
O sade mi o?
O diyor ki Kurretülayn Muretülayn sana şey diyor, sen muhabbete gir. Bunlarla bizim işimiz yok. Direkt taklacı hadi yürü.
Tamam yürü.
Taklacı yürü. Yok şu olmuş, yok bu olmuş, yok çarşamba şu olmuş, yok. Sen kimsin ya?
Ne oldu ya?
E kim yani? Bak şimdi bizim yarım saatimizi çaldılar.
Vallahi evet iş var.
Ben yatayım o zaman yapın.
Bak şimdi bak
Hayır hadi git sen, sen git yat.
Hayır ama yani gerçekten abi ben bunu, ben benim vaktim çok kıymetli.
Yat. Sen git yat. Aa.
Benim gerçekten vaktim çok
Aa, bizim değil mi?
Vakit nakittir.
kıymetli.
E biz
Harun gibi bir cahile ben laf mı anlatacağım abi? Gelmiş.
Ben son uyarımı yapayım bir abi olarak.
Harun Gidiyor abi. abi gider ayak değil mi?
Ben son...
Gider ayak.
Tabii son uyarımı yapayım ben.
Körü
Evet. Sonra orada beni işte yönlendirdiler. Bana kimse demedi şöyle, bana böyle demedi, akıl vermedi filan.
Annesi babası söyler ona çıkınca bizim ne kadar uğraştığımızı. Abi Bak ben kimseye böyle laflar bak hani kimseye böyle laflar kullanmak istemiyorum ama bu çocuk çok cahil.
anlamıyor ki. Kör abi. Evet.
Çok cahil yani.
Hala dikine gidiyor, burnunun dikine gidiyor.
Çok cahil bir çocuk yani. O yüzden ne yaptık ne ettikse yani cahil kullandırtıyor devamlı kendini. Ben ne yapayım ya? Sanırım bak babası benimle çok konuşmak istedi. Babası bana emanet edecekti onu. Çok konuşmak istedi abi. <laughs> Semih gel oğlum konuşalım hani gel oğlum gel oğlum gel oğlum. Ben orada onlar olduğu için ben konuşmadım. Babası çok konuşmak istedi. Büyük ihtimal bana emanet edecekti onu. Çünkü cahil. Cahil yani. Cahil bir çocuk abi.
Harun.
Hala biz adamla konuşmaya çalışıyoruz bak.
Yolcu mu abi?
Harun yani
çok cahil abi.
Çok çabuk yönlendirilebiliyor. Halbuki giriş mirişi iyiydi ya.
Ha?
Bu herifleri falan bir ara böyle almıştı yani avcuna bunları. Tabii fikirleriyle onları yönlendirebiliyordu. Şunu yapalım bunu yapalım onlar da yapıyorlardı yani ha.
İlk zamanlarda.
Tabii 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 ilk zamanlarda.
İlk
Sonra anladılar ki boş, Bu da boş.
boş.
Hemen uyandılar hemen. Yoksa Tabii tabii.
Ne oldu biliyor musun? Misafirler dediler ki Serkan Tuncay sizi aşağı çekiyor.
üç dört hata yaptılar bunu. aklıyla.
Harun'dan uzak durun dediler. Çünkü ağır olaylar falan Harun geldikten sonra oldu.
Evet. tabii, Tabii tabii tabii.
Duvarları sprey boyamalar, bilmem ne şeyler falan.
Ne zaman, Ne zaman misafirler bunları uyandırdı, Harun'dan kestiler.
uyandırdı bunlar Harun'u
Dışladılar.
Ekart ettiler.
Harun'u bir ara dışladılar.
Aa.
Tabii,
Harun hep dışladılar abi.
Bahadır yapıştı yine. Sana bir şeyler bir şeyler sordu. Sen bir iki bir şey söyledin. Alacak onları yalan yanlış bilmem ne yapacak. Gazeteye de bilmem ne koyacak. Haberlerde bilmem ne. Yalan yanlış. Tamam da abi bunlar sıfır diyalog konuşmuyor muyuz?
Ee? Ee, ne var yani bunda?
Sıfır diyalog ama abi.
Sen- Sen, sen adam misafirden duyduğunu haber yapıyor.
Kapımıza kadar geliyor, kapımıza kadar geliyor.
Tam yapar da sıfır diyalog. Bu bizim abi ne diyoruz?
Bizden- bizden- Bizden bizden bir alakası
Karaya giremez Yapışıyor.
Direkt oynamaya
Yapışıyor bu adam.
Bizden hiçbir alakası yok. Adam zaten
direkt oynamaya başladı.
Bana ne? O umurumda değil.
Tamam işte ne duymuşsa ne duymuşsa adam ha, koşturuyor peşinden.
Ama bizim bununla konuşma gibi bir Koştursun ne yaparsa yapsın ya. Benim yanıma gelemez. Yanıma geldiği zaman ona iki alkış yaparım, takla atar gider. Benimle bir muhatap olamaz. Hiçbir şekilde bak benim yanıma telefon istemeye gelemez abi. Gelemez. O kadar net ya. O kadar net.
Bunu bunu nasıl potaya sokarız? Nasıl? Bu kimle girer?
Kurtarırız diye düşünüyorum abi.
Harun potaya girmez zaten gider ya.
Harun
Nasıl oluyor?
Harun gider. Harun arkasına bakmadan gider de.
<laughs> Harun hala diyor ki beni destekleyenlerin ne kadar olduğunu biliyorsunuz, gönderemeyeceğinizi biliyorsunuz.
İnanıyor ha.
Birbirimizi kandırmayalım şimdi burada.
Sorsan Harun hepimizi götürür.
Nasıl bir
Bu ayakkabıyı bile götürür.
Nasıl bir cehalettir ya bu?
Orada Bahadır'ın önüne çekeceği bir, bir kamyon adam var.
Ya.
Abi bak Bahadır da gidebilir.
Bahadır böyle yapıyor.
Bir, bir kamyon adam var.
O da, o da gidebilir. Gidebilir. Belli olmaz abi. Bir gidebilir çünkü o sevilmiyor abi.
Selin'i Selin'i yazsa, birine daha attırsa Selin'e.
İlla bizi esnetip duruyorsun burada bir saattir.
Her halükarda buradan.
Buhar çıkıyor baksana kadar soğuk ya.
Evet.
Niye
Selin herkese eğlenir.
Serin.
Ama Harun Bahadır'ı yiyebilir.
Serin, soğuk.
Bu
Ayaz bildiğin ayaz.
Ben boya yaparken çok üşüttüm orada.